Bir dakika, bir dakika sessiz, bak sessiz ol.
Şerefli generaller.
Şerefli general. Evet. Ömer Halis Demir'i Bir dakika. Polis olabilirsin ama vatandaşa saygılı olacaksın önce.
Ne H D P'si oğlum, bak beni kızdırmayın ha.
H D P'ye bakanlık verirler. P K K'ya arkadaşlar, kardeşler, hevaller derler.
Şerefsizlere mikrofon uzatmıyorum. Hadi yoluna. Sevgili izleyenler, Kanal
Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Evet, soğukta şu an hava sıfır derece ve biz anket için sokaklara düştük, döküldük. Vatandaşlarımıza sorular soracağız. Diyeceğiz ki Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı? Vatandaşlar destekledikçe o mavi kutucuk ve kırmızı kutucuk tik tik yukarıya olarak çıkacak. Bakalım vatandaşlar kimi seçecek sokakta? Cevapları alalım. Ümraniye deyip geçmeyin. Artık burada metro var ve bu metro dolayısıyla Üsküdar'dan, Kadıköy'den, Dudullu'dan, Çekmeköy'den artık burası kozmopolitik bir yer oldu. Sadece Ümraniye deyip de AK Parti'nin kalesi gibi görmeyin. Buraya artık her yerden gelenler var. Olur mu? Tamam, oy olarak AK Parti'nin kalesi ama herkes konuşuyor. Evet, aynı zamanda muhalif YouTuber'lara inat. Bizler sokakta canlı yayın yapmaya devam ediyoruz. TikTok'tayız arkadaşlar. TikTok'ta bizi canlı olarak gün ve gün izleyebilirsiniz. Her gün on yedi kırk beşte röportajlarımız YouTube'da da yayınlanmaya devam edecek. Dondum. Hadi röportajlara geçelim. Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi şu anda hiçbirini bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum ablam ya. Şu anda hiçbir şey düşünemiyorum.
Tamam, kararsız diyoruz.
Hayırlısı neyse olsun diyorum.
Abim Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan bir dedik. Neden?
Çalışan adam.
Soralım, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Tayyip.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Çünkü onun karşısında hiçbir tane duracak kimse yok yani. Çünkü dünya lideri. Biliyorsunuz.
Dünya lideri. İki dedik. Size soralım ablam. Sizce?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Huzurlu yaşamak istiyorum. Gidere bu da.
Ben saymayı unuttum. Tayyip Erdoğan üç, Kemal Kılıçdaroğlu sıfır. Kararsızlardan bir ekledik. Devam edelim. Soralım, merhabalar. Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan tabii canım.
Neden?
Devam o.
Abla bir şey söyledin sen.
Hakaret sayılır.
Bir, bir daha söyler misin ablam?
Recep Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu?
İşte bu soruyu sormanız Recep Tayyip'e Kılıç.
Neden?
Hakaret. Neden mi? Kıyaslayamazsınız bile.
Kıyaslanmaz diyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan ya Kemal Kılıçdaroğlu kimdir ya? Bırakın Allah aşkına ya.
Neden?
Neden mi?
Neden?
<laughs> Çünkü adam gibi adamdır.
Pekala.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu, başka yok.
Neden?
İnsan gibi insan. Yeter, sırtımıza bindi, yirmi senedir enmiyor.
Daha önce Kılıçdaroğlu namus sözü vermişti. İşten çıkartmayacağım demişti işçileri.
He.
Dediniz, insan gibi insan dediniz de.
Kimi? İnsan gibi insan.
İ B B'den on beş bin kişi işten çıkartıldı.
Hep gidi onun.
Onlar onlar İmamoğlu'cudur onlar. İmamoğlu'cudur.
Kılıçdaroğlu mu, Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan'da dünyada onun üzerinde lider var mı ya?
Neden?
Lider var mı ya? Ben yetmiş iki yaşındayım kardeşim. Ben dünyayı gezmiş insanım. Ben gemi kaptanıydım. Ya bu memleketleri ben gördüm gördüm. He.
Pekala.
Yokluktan varlığa geldik be.
Pekala. Çok teşekkürler. Sana da soruyorum ablam. Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan dediniz. Neden?
Adam, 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 adamın ham maddesi. O dünya lideri.
Ham maddesi dediniz.
Biz değerini bilmedik. Yani biz biliyoruz da bilmeyenler de var tabii. En çok üzüldüğüm ne biliyor musun? Yaşlılar bilmiyor. Gençler daha çok biliyor. Aslında yaşlılar yokluk, yokluk demeyeyim, kıtlık bilmem ne, onu bunu çekmişler ama onlar bilmiyor. Biz hiçbir şey çekmedik ama biliyoruz. Ne bileyim ben şaşırdım.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Size sormak istiyorum.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Öyle.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep.
Neden?
Görünenlerden.
Görünenlerden dediniz. Evet, sayaç işlemeye devam ediyor arkadaşlar. Canlı yayında sokak röportajı gördüğünüz gibi şu anda Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan arasında hiçbir kıyasıya mücadele yok. Soralım. Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Adalet için.
Adalet için. Daha önce adalet için kimseyi işten çıkartmayacağız dedi. İ B B'den on beş bin kişi işten çıkartıldı. Ne düşünüyorsun? Hatta namus sözü verdi ama tutmadı.
Kim dedi onu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
Tabii Kılıçdaroğlu dedi.
Siz de <laughs> güldürme beni.
Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan?
Efendim öncelikle sistemin değişmesi lazım. Bu sistemde kim gelirse gelsin hiçbir sonuç değişmez. Onu anlatmak isterim.
Sistem nasıl değişecek?
Serbest piyasa ekonomisine son verilecek. Madde bir. Madde iki, sıfır bir anayasa, yeni bir anayasa. Bu anayasa ile bu serbest piyasa sistemiyle hiçbir şey, kim gelirse gelsin hiçbir şey değişmez. Bu şeye benzer. Bir futbol takımının teknik direktörüne benzer. Aynı taktikle sahaya çıkarsanız aynı sonucu alırsınız. Burada sorun kişi sorusu değil, sistem sorunu.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Kararsız mı diyorum size?
Yok, elbette ki kararım var ama.
Var. Kime bugün sandığa gideceksiniz. Kime oy vermezsiniz diye sorayım o zaman.
Ben yine mevcuttan yanayım. O kadarını söyleyeyim.
İktidara destekliyorsunuz. Çok sağ olun. Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Nedeni açık ve net. Her şey güzel, her şey iyi. Güzel.
Ekonomi?
Süper.
Sıkıntılar yok.
Var.
Neden var?
Olacaktır zaten.
Normal diyorsun.
Evet.
Pekala. Sizce Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Bir nedeni yok. Başka aday yok zaten ya.
Aday yok.
Kılıçdaroğlu'na oy verecek insana şaşarım yani. Der ki altılı masaya. Öyle bir şey yok yani ya. Yani ben o, o, o insanların aklına şaşarım. Nasıl oy verir diye onlara.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden?
Öyle Halk Partiliyim ben.
İyi veya kötü yine de o.
Hayır canım, iyiliği kötülüğü var mı? Gören görülüyor her şey.
Ne görünüyor? Neden Kılıçdaroğlu? Yani ne gördünüz?
Pahalılık.
Pahalılığı Kılıçdaroğlu düzeltir mi diyorsunuz?
Tayyip'ten ne gördük oğlum?
Düzeltir.
Soralım, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Nedeni var mı Kılıçdaroğlu'nun, neyin diyeyim ki Erdoğan varken? Dünya.
Biraz önceki ablamız pahalılığı Kılıçdaroğlu düzeltecek dedi.
Kılıçdaroğlu bir şey düzeltemez de. Yani şimdi Avrupa'ya göre bence şu anda bir daha pahalılık var ama Avrupa'ya göre şu anda daha iyiyiz bence. İkincisi Putin ne dedi? Dedi ki Avrupa dedi Amerika'nın peşine takılıyorsun ama sana dedi buğday da yok bundan sonra, doğalgaz da ya benim paramla alışveriş yapacaksın ya yok. sekizinci ayda orada sekiz dokuzuncu ayda yedi euro sekiz euro bir litre yağ olacak. Gıda bulamayacaklar. Biz de onlara göre çok iyiyiz.
Pekala.
Her şey çok güzel olacak diyen İmamoğlu Malatya'nın atkısına düştü. Son yedi hafta kala kümeye düştü adamlar yani. O kadar <laughs> güzel oldu.
Peki, <laughs> pekala. Pekala, çok teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan dedi. Size soralım.
Erdoğan.
Erdoğan dedi.